Bismillahirrahmanirrahim. Merhamet ve sevgi kaynağı olan Allah'ın adıyla. Değerli izleyiciler, değerli milletimiz, dürüst Müslümanlar. Sizlere çağrıda bulunuyoruz. Biliyorsunuz son 20 yıldır İslam adına, din adına bir tanesi bizim başımıza geldi. Hatta birçoğumuz bu konuda yardımcı olduk. Dindardır, namaz kılıyor diye biz yardım da ettik. Fakat sonuç böyle olmadı. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki, mümin iki sefer aynı delikten ısırılmaz. Biz 20 yıldır aynı şeyleri yaşıyoruz. Bu bize yakışmaz. Müminler, akıl sahibi, ferasetli insanlar bunu yapmamalı, yapmazlar. Din adına ortaya geldi, dinimizi bitirdi. Din ve Kur'an adına geldi, Kur'an'ı alıp meydanlarda Kur'an satıcılığı yaptı. Namaz adına geldi, Kürdistan'daki şehirlerde bizim camilerimizi, medreselerimizi yaktı, yıktı, bombaladı. Bu insan din adına namaza durdu. Feveylun lil musallin ayeti gereğince namazın satıcısı oldu, namazın riyakarı oldu. Oruç tutuyoruz dediler, ejder meyveleriyle otellerde iftar açtılar. Biz hırsızlara karşıyız dedi, dünyada azılı hırsızlar arasında yer aldı. Biz namus, haysiyet, şeref ve özgürlüklerden tarafız dediler. Bizim başörtülü bacılarımızı ve diğer analarımızı çıplak aramaya tabi tuttular. Bunlar hala bize başkan olacaklarını söylüyorlar ve bizden oy bekliyorlar. Buna bizim karşı çıkmamız lazım. Dur dememiz lazım. Dindarların, yurtsever Kürtlerin, insanım diyenlerin, mağdurların, mazlumların bir daha asla tek bir oy bile buna vermemesi gerekiyor. Vermememiz lazım. Bu bize sorumluluk yüklüyor. İslam aynı zamanda sorumlulukları yüklemek demektir. Haklarımız var ama haklarımızın korunması için mutlaka sorumluluklarımızı da yerine getirmemiz gerekiyor. Ne yapmamız lazım? Komşumuzu, etrafımızı, çevremizi mutlaka bu çağdaş Firavun'a karşı bir araya getirip onu düşürmemiz lazım. Bizler onu korkuttuk. Gidiyor, gidicidir. Rüşvetten tutalım, kumara kadar, içkiye kadar İslam'ın haram saydığı ne varsa hepsini yaptı ve biz bu seçimde bütün hilelerine karşı, bütün yalan ve dolaplarına karşı biz onu dizlerin üzerine çökerttik. Şimdi yurt dışında olanlar, yurt içinde olanlar fark etmeksizin hepimiz bir sorumluluk yüklenmek zorundayız. Vebali bizim boynumuzdadır bu işin. Arkadaşlarımızı, komşularımızı, çevremizi sandık başlarına götürüp Biz bu insanı, bu Firavun'u mutlaka sandığa gömmeliyiz. Herkesi, çevresini, çevrede olanların hepsini çağırıyoruz sandıklara, buyurun gelin. Çevrenizi sandıklara taşıyın ve bu bizim dini, insani, milli sorumluluğumuz. Hep beraber sandıklara gidelim. Bu seçimde bu Firavun'un %10 bile bizden oy almaması gerekiyor. Biz Orta Doğu insanları, Anadolu ve Kürdistan insanları olarak feraset sahibi insanlar olmalıyız ve mutlaka bunu 28 Mayıs'ta göndermeliyiz. Bir daha geri gelmemek üzere, bir daha bizim topraklarda böyle şeyler yapılmasın diye bu sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Buyurun sorumluluğunuzu ve mesuliyetinizi yerine getirin. Biz getirmeye hazırız. Siz de buyurun.